Ayrıca Denizli Valiliği önünde de yine çeşitli kutlama programı düzenlendi. Bu programda ise Denizli Valisi Abdülkadir Demir halkı selamladı. Öğrenciler ise okudukları şiirlerle büyük alkış topladı.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksanıncı yılı Denizli'de coşkuyla kutlandı. Çocuğunu ve bayrağını alan Denizli halkı soluğu Gazi Bulvarı'nda aldı. Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan ve Garnizon Komutanı Memduh Hakbilen halkı selamladı.
Abdülkadir Demir, Garnizon Komutanımız Tuğgeneral Sayın Memduh Hakbilen ve
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan Denizli halkının bayramını kutlayacaklardır.
Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Hazır ol! Bayrak devam! Tören birlikleri. Hazır ol!
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Orta! Selam! Dur!
Sevgili Denizliler, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Selamlama töreninden sonra Denizli Valisi Abdülkadir Demir konuşma yapmak için kürsüye çıktı. Vali Demir yaptığı konuşmasında Cumhuriyet'in tam bağımsız ve güçlü bir devlet olması için bu topraklarda yaşayan insanlara büyük sorumlulukların düştüğünü belirtti.
Millet olarak büyük bir zafere ulaştığımız Kurtuluş Savaşımızı yeni bir güçlü devletle ve Cumhuriyet yönetimiyle taçlandırılışımızın üzerinden doksan yıl geçmiş bulunmaktadır. Cumhuriyetimizi tıpkı kuruluşundaki temel mantıkta olduğu gibi tam bağımsız, güçlü ve demokrasi içinde yaşayan bir dünya devleti olarak sürekli kılmak için bugün hepimize büyük görev ve sorumluluklar düşmektedir. Bu nedenle büyük bir imparatorluktan cumhuriyete giden yolu çok iyi bilmek, anlamak ve her zaman hatırımızda canlı tutmak zorundayız.
Denizli Valiliği önünde düzenlenen Cumhuriyet Bayramı kutlamaları öğrencilerin günün anlam ve önemini belirten şiirlerin okunmasıyla devam etti. Saadettin Kıbrıslıoğlu İlköğretim Okulu öğrencisi Batuhan Uysal, Cumhuriyet Sevgisi isimli şiirini okudu.
Cumhuriyet sevgisi hiç biter mi ülkemde? Birliktelik, kardeşlik hepimizin arzusu. Artarak devam etsin Cumhuriyet coşkusu. Bu vatan hepimizin, sevelim, Sevgilerim, yarın çok geç olmadan kıymetini bilelim.
Batuhan Uysal'ın ardından Hürriyet Ortaokulu öğrencisi Ebru Karahan Akdeniz'e Doğru isimli şiirini okudu.
Kalbimize yazdık Cumhuriyeti. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmazer'le. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinde gül koparmaya koştuk.
Karahan'ın ardından Denizli Lisesi öğrencisi Gökberk İlhan on beş yılı karşılarken isimli şiirini okudu. Öğrenciler protokol ve Denizli halkından büyük alkış aldı.
Nihayet yerin altı. Bir anda dirilsin de şu milyonla karaltı. Topraklaşan ellerde birer meşale yansın. Kim der ki şu milyonla adam birden uyansın.
Şiirlerin okunmasından sonra Denizli Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürlüğü Halk Oyunları ekibi kısa bir gösteri sergiledi.
Hey bileğinden kanlar akıyor.